Şu anda Antalya'dayız. E, Antalya kampındayız. Takımdan gidenler oldu. E, takıma yeni katılacak futbolcular var mı? E, takımın şu andaki durumuyla alakalı bilgiler alabilir miyiz?
Evet, Nevşehir kampında daha çok fiziksel yüklenmeler yaptık. Burada da yine taktik çalışmalar ve hazırlık maçlarıyla devam eden ikinci etapındayız. Burası on bir gün sürecek ve dört tane hazırlık maçı yapacağız burada. Ee, en iyi şekilde ikinci yarıya hazırlanmak istiyoruz. Kadromuzda bir revizyona gitmek zorunda kaldık. Bu revizyonda yirmi sekiz kişilik bir kadro vardı geldiğimizde. Ee, ve bu yirmi sekiz kişilik kadronun içerisinde beş gün e, sabah akşam yaklaşık on antrenman yaptıktan sonra orada oynamayan oyuncularla ilgili bir değerlendirme yaptık ve bu değerlendirmede de ikinci yarıya aramızda olamayacak arkadaşlarımızı tespit ettik. Yönetim kurulu onayla beraber de dün onlara e, bunu tebliğ ettik. Şu anda burada on sekiz oyuncu olarak devam ediyoruz. Tabii ki aramıza katılan arkadaşlarımız olacak. Eksik yerlerimizi belirledik. Yönetim kurulumuzla beraber harıl harıl çalışıyoruz bunun üzerinde. Devre arası transferi çok kolay bir transfer değil. Zor bir transfer. Çünkü e, hedefimizde şöyle bir şey var. E, hedefte e, eksik yerlere nokta transferler yapmakla ilgili bir e, politika izliyoruz. Dolayısıyla da oynamayan oyunculardan daha ziyade kulüplerinde başarılı bir ilk yarı geçirmiş ve bize katkısı faydası olacak oyunculara yöneliyoruz. Çok oyuncu alma taraftarı değilim ama gelen oyuncuların bize katkı sağlamasını istiyorum. O yüzden de e, şu anda yaklaşık e, dört oyuncuyla hemen hemen bitirmek üzereyiz. Pazartesi, salı ya da e, sonraki günlerde açıklanıp aramıza katılacaklar. Daha sonra da hazırlık maçlarıyla beraber eğer aksayan yönlerimizle ilgili e, bir değerlendirme yapacağız. İkinci hazırlık maçından sonra yine başkanımız ve yönetimimizle beraber. Belki yine ayrılan ya da aramıza katılan arkadaşlarla ilgili yeni bir değerlendirme yapacağız. Şimdilik durum bu.
Peki hocam, buradan son olarak e, Nevşehir Belediyespor taraftarına neler söyleyeceksiniz?
Ee, Nevşehir Belediyespor taraftarına söyleyeceğim şu, burası bir marka şehir. Ee, Nevşehirspor'da bu liglerde olmaması gereken bir takım. Biz de hedefimiz öncelikle aradaki yedi puanlık farkı kapatmak ve playoff'un sürecinin içerisine girmek. O yüzden lige iyi başlamak istiyoruz. Ee, yani her maç bir kere galibiyet parolasıyla gireceğiz. Ee, koşan, coşkulu e, ve futbolun bütün e, pozitif yönlerini oynamaya çalışan bir takım haline gelecek. Kesinlikle ve kesinlikle rakibi kabullenen bir pozisyondan benim tarzım değil zaten. Ee, o yüzden de e, her maça bir final maçıyla çıkacağız. İlk maçımız Fatsa maçı, bizim için playoff maçının final maçı gibi hazırlanıyoruz. Öyle çıkacağız maça. Ee, şu anda öncelik sırasını belirleyecek olursak aslında her maç üç puan. Dolayısıyla da her maç final ve aradaki puan farkını üç puanlık sisteme seri galibiyete yakalayabilirsek o seri galibiyetlerle kapatıp ilk hedefimiz playoff. Şu anda e, o hedef o hedefe odaklandık. O hedefe gideceğiz.
Peki, teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bulamadık değil mi?
Geliyor hocam, geliyor.
Burada lazım bize de.
Tamam.
Efendim öncelikle hayırlı olsun. Ee, Hacı Bey, gerçi Nevşehir Belediyespor taraftarı sizi tanıyor, Nevşehirleri sizi tanıyor ama e, diğer futbol severlerin sizi tanıması açısından kendinizden kısaca bahseder misiniz?
İsmim Ramazan Başbuğ, Nevşehirspor Genel Kaptanlığı'na getirildim. Yönetimimize, Rasim Başkanıma, Daim Başkanıma, Esat Başkanıma ve yönetim kuruluna teşekkür ederiz. Yeni bir hedef, yeni bir yol çiziyoruz.
Peki, e, Ramazan Bey, Nevşehir Belediyespor Genel Kaptanlığı'na getirildikten sonra Nevşehir Belediyespor'da bazı değişiklikler oldu.
Evet.
Bazı futbolcular gitti, gelecekler var, gidecekler var. Gerçi bu her e, değişim döneminde oluyor ama Nevşehir Belediyespor'a, Nevşehirspor'a gönül vermiş biri olarak Nevşehirspor'daki e, hedefiniz ne?
Bir on beş günlük süre bir Çankaya maçı geçirdik birlikte. Hocamla beraber geldik. Hedefimiz, amacımız Nevşehirspor'a hizmet etmek. Nevşehirspor taraftarı hep şundan müzdaripti. E, bilgi alamıyoruz. Başkalarından duyuyoruz. <clears throat> Özür dilerim. Başkalarından duyuyoruz diye e, sosyal medyada yalan yanlış haberler vardı. Bundan sonra ilk hedefimiz, geldiğimiz günden beri hocamın ikinci açıklaması, bizim de yönetim kurulu olarak web sayfamızda, bütün sayfalarımızda transferlerimizi gideni geleni bizden öğrenecekler. Yalan yanlış haber olmayacak bundan sonra ve daha çok taraftarımızla e, buluşacağız. Nevşehirspor'da neler oluyor? Nevşehirspor'da on beş günlük değişimde birçok şey e, değiştirmeye çalışıyoruz. Önce kulüp olmuyor. Markamıza değer veren insanlarla e, yolumuza devam etmek için mücadele ediyoruz. Bu futbolcular adına söylüyorum yani. E, gönderdiğimiz oyunculara teşekkür ediyoruz. dokuz oyuncuyla yollarımızı ayırdık. Emrah Bedir'de önce ayrılmıştı. Onunla dokuz oldu. E, takımda oynayan Yusuf ve Emrah Bedir'le ayrıldı. Diğerleri e, kadromuzda bulunuyor ama maç oynamayan arkadaşlarımızdı. Bizim hedefimiz genç ve takıma katkı sağlayacak insanlarla birlikte, futbolcularla birlikte yürümek istiyoruz. Onun için de dokuz oyuncuyla ayırdığımız Yusuf ve Emrah Bedir karşılıklı feshettik ve teşekkür ettik. Diğer arkadaşlarımıza da e, bundan sonraki futbol hayatlarında başarılar diledik. Ama hiç oynamadılar. Ama bundan sonra getireceğimiz oyuncuları, seçeceğimiz oyuncuları daha çok takımımıza katkı ve sahaya yansıması için e, yetenekli oyuncular arayacağız. Almak için almayacağız. Hocam da bahsetti. Transferlerimiz olacak ama Biz Allah izin verirse senenin takımını da düşünüyoruz. Onun için böyle bir yol izliyoruz. Hocamız raporu veriyor, yönetim kurulumuzla tartışıyoruz. Bundan sonra Nevşehirspor'da yan gelip yatma yeri olmayacak yani.
Peki e, Hacı Bey, şu anda e, Nevşehir Belediyespor'da forma giyen futbolcularla yönetim arasındaki bir köprü olacaksınız.
Evet.
Daha önce böyle bir e, kopukluk vardı ve şu anda sizin kendinize bu kopukluk giderilmiş olacak. Hocamın da söylemiş olduğu gibi Nevşehir Belediyespor'un hedefi ne?
Nevşehirspor, Belediyespor'un hedefi önce e, Nevşehirspor'daki saygınlığı daha çok artıracağız. Taraftarımızla bağımızı daha sıklaştıracağız. Nevşehirspor'daki hedefimiz kolay ulaşılabilir bir takım olmayacak Nevşehirspor. Nevşehirspor'a kim gelirse gelsin buranın değerini bilecek, katkı sağlayacaksa burada olacak. Katkı sağlamayacaksa kimseyi e, bu kulübün içerisinde barındırmayacağız.
Peki efendim, son olarak e, Nevşehir Belediyespor taraftarına neler söyleyeceksiniz?
Nevşehirspor taraftarı büyük taraftar. Biz de oralardan geldik. Sürekli onun içerisindeyiz. Taraftarlarımıza inşallah playoff sözü veriyoruz. Olmak için çok, oynamak için, playoff oynamak için çok çaba sarf edeceğiz. Allah nasip ederse de oynayacağız inşallah. İyi bir yola girdik.
Peki, teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz.